Strapless askılı.
Kız Maşuka, ben burada görmeyen gözümle pirinç ayıklamaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun acaba ha? Sen bu gelinlikleri giyebileceğini mi düşünüyorsun acaba? Ha? Senin odun gibi beline, koca popişine olur mu bunlar? İncecik dal gibi kızlara dikiliyor.
Ben Kandemir'e ağaç olurum. Dal neymiş? Ben böyle kök salarım, böyle fotosentez yaparım. Ondan sonra oksijenle boğarım onu.
Ceyhun nikah tarihi almaya gitti diye senin bu hevesin niye acaba? Kız, sen Kandemir'in gerçekten seni alacağını mı düşünüyorsun acaba?
Yok.
Yok. Kız azmışsın, kudurmuşsun, diline vurmuş. Gelip anca benim başımın etini yersin.
Sen secret gibi bir şey duymadın galiba, değil mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen sıktırıt mıktırıt terbiyesiz.
Evrene mesaj yollamak gibi bir şey duymadın mı?
Kızım ben telefondan mesaj yollamayı bilmiyorum. Evrene nasıl mesaj yollayacağım?
Hadi kalk, öğreteceğim sana.
Git Allah'ını seversen.
Kalk, kalk.
Kızım pirinç ayıklıyorum ben. Taş çıkacak sonra içinden. <laughs> Ceyhun ince.
Kalk, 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 kalk.
Dur, dur tamam.
Yeleğin düştü, yeleğin düştü.
Ya ne yapacağım?
Şimdi gözlerini kapat, bir dilek dile.
Ey güzel Allah'ım, ey güzel Rabbim. Sen şu kıza akıl fikir ihsan eyle ya Rabbim.
Benim aklım fikrim var yenge. Evrene olmayacak mesajlar yollama. Ben bir dileyim de sen gör. Kapı çalsın, Kandemir gelsin. Kapı çalsın, Kandemir gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Evren kısmeti nasibi kapıya gönderiyorsa kız ben 20 yıldır niye dul bekliyorum acaba?
Bilmiyorum. Ah, willkommen Kandemir, bilinçaltımın alt prensi, bıyıklarında karanfil diye bittiğim, ses tellerini kuş diye kondum. Hoş geldin.
Merhaba abla. Çerçeveniz hazır.
Merhaba. Teşekkürler canım.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Kız Evren senin mesajı yanlış anlamış. Kandemir diye Ali İhsan'ın ergenoğlu Şevki Can'ı göndermiş.
Sen öyle zannet yenge.
Ay, yapacağım.
Kandemir gelmedi ama suratı geldi. Bir gün var ya yenge, benim enerjimle öyle bir yollayacağım ki Kandemir'i odama sokacağım. Hadi ben epilasyona gidiyorum. Her an her şey olabilir.
Ay Allah'ım sen sabır ver bana ya Rabbim. Kız yemeklere şap koyacağım ben ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?